Sizi tam şu anda hipnotize edeceğim. Sizi şu anda ekran üzerinde hipnotize edeceğim. Videoma hoş geldiniz. Bugün genelde yaptıklarımdan birazcık farklı bir şey yapacağım. Kanalımı biliyorsanız videolarımın genelde sokakta birilerini hipnotize etmemle ilgili olduğunu görmüşsünüzdür. Ancak bu videoda sizi ekran üzerinden, burada, tam şu anda hipnotize edeceğim. Eğer hipnozu deneyimlemek ya da hipnotize olmanın nasıl bir şey olduğunu hissetmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Hipnoz olmak istediğinizden emin değilseniz ama hipnozun nasıl yaptığımı, sürecimi merak ediyorsanız yine doğru yerdesiniz. Eğer bu iki gruptan birine girmiyorsanız bu videodan o kadar fazla bir şey alamayabilirsiniz. Ama şikayetçi değilim. Yine de hoş geldiniz. Bu videoda size hipnotize olma şansı vereceğim. Hipnotize olacaksınız. Eğer daha önce hiç hipnoz deneyimlemediyseniz, bilin ki filmlerdeki gibi kontrol edilmeyeceksiniz. Hipnoz aslında zihninize daha yüksek bir kontrol seviyesi açmaktır. Bu benim sizi kontrol etmem değil, sizin kendi zihninizi daha fazla kontrol etmenizi sağlamamdır. Herkes hipnoz edilebilir ama hiç kimse istemediği sürece ya da buna açık olmadığı sürece hipnotize edilemez. Eğer hipnotize olmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey bu deneyime açık olmak ve kendinize izin vermek. Ayrıca olumlu bir beklenti yaratmak. Unutmayın, beklentilerimiz genellikle kendini gerçekleştiren kehanetler haline gelir. Eğer zihninizde bu işe yaramayacak, tamamen sahte, hiçbir şey olmayacak derseniz muhtemelen olmayacak. Eğer zihninizde buna bayılacağım, hipnotize olmayı merakla bekliyorum, bu kesinlikle işe yarayacak derseniz muhtemelen gerçekleşecek. Bu deneyimi yaşamak için kendinize izin verin. Hipnoz uyku değildir. Asla uyumayacaksınız ya da dalıp gitmeyeceksiniz. Her zaman uyanık olacak ve sesimi duyabileceksiniz. Sadece çok rahatlayacaksınız. Başka bir düşünce ya da dikkat dağıtıcı şey varsa bunların o an önemli olmadığını düşünün.
Tıpkı uyumaya başladığınızda olduğu gibi hipnozda da kendinize bu deneyimi yaşama izni vermelisiniz. Eğer hipnotize olmak istiyorsanız oturduğunuz ya da ayakta durduğunuz yerin rahat olduğundan emin olun. Bu videoda %100 odaklanmanız gerekiyor. Eğer araç kullanıyorsanız, yemek yapıyorsanız ya da dikkat gerektiren başka bir şeyle uğraşıyorsanız lütfen denemeyin. Hipnoz bir odaklanma halidir. Bu yüzden tamamen odaklanmazsanız işe yaramaz. Dikkatinizin dağılmayacağı bir ortamda olduğunuzdan emin olun. Şimdi nerede oturuyorsanız ya da ayakta duruyorsanız kendinizi rahat hissettiren bir pozisyonda olmanızı istiyorum. Ayakta duruyorsanız ayaklarınızı omuz genişliğinde açık tutmanızı, böylece dengenizin sağlam bir şekilde olmasını sağlayın. Oturuyorsanız geriye yaslanabilir, dik durabilir ya da size uygun bir pozisyonda oturabilirsiniz. Şimdi sesime odaklanın. Ellerinizi ileriye doğru uzatın. Sağ elinizi yukarı bakacak şekilde çevirin. Aynen bu şekilde. Sesime odaklanın. Sağ elinizde çok ağır kırmızı kaplı 1000 sayfadan oluşan bir kitap olduğunu hayal edin. Sol bileğinizde de bağlı kocaman mavi renkte içi helyum gazı olan bir uçan balon olduğunu düşünün. Evet, aynen bu şekilde. Sağ eliniz gittikçe ağırlaşıyor, sol eliniz hafifleyerek yukarı doğru yükseliyor. Sağ eliniz daha ağır, sol eliniz gittikçe hafifleyerek yükseliyor. Odaklanın. Sağ elinizde çok ağır bir kitap olduğuna odaklanın ve ağırlığıyla sağ eliniz aşağıya doğru çekiliyor. Sağ eliniz kitabın ağırlığıyla aşağıya doğru çekiliyor. Aynen bu şekilde. Sol eliniz de hafifleyerek yükseliyor. Sağ eliniz daha ağır, sol eliniz hafifleyerek yükseliyor. Sağ eliniz daha ağır, sol eliniz hafifleyerek yükseliyor. Sağ eliniz daha da ağır, daha ağır, daha ağır, daha ağır. Aynen bu şekilde. Sana söylediğim her söz otomatik olarak gerçek oluyor. Sorgusuz sualsiz kabul ediyor, onaylıyorsun. Aynı bu kitabın ağırlığını hissettiğin gibi. Çok güzel. Şimdi 3, 2, 1.
Açın gözünüzü. Nasıl? Farkı hissedebildiniz mi? Ağırlığı hissedebildiniz mi? Süper, çok güzel. Şimdi ellerinizi serbest bırakın. Evet. Ellerinizi ileriye doğru avuç içleriniz birbirine bakacak şekilde uzatmanızı istiyorum. Evet, aynen bu şekilde. Şimdi ellerinizi birleştirin. Evet. Şimdi parmak aralarınızdan parmaklarınızı, elinizi kenetleyin. Çok sıkı bir şekilde kenetleyin. Evet. Sımsıkı şekilde kenetleyin. Çok güzel. Şimdi dirseklerinizi bükün ve elinizi kenetlenmiş bir şekilde gözünüzün hizasında arada 15 santim boşluk kalacak şekilde yakınlaştırın. Çok güzel. Şimdi işaret parmaklarının her ikisini de açın. Arada boşluk olacak şekilde. O boşluğa odaklanmanızı istiyorum. Evet. Çok güzel. Şimdi parmak uçlarınızda manyetik mıknatıslar olduğunu hayal edin. Çok güçlü manyetik mıknatıslar var ve gittikçe çekiyor birbirini ve gittikçe yaklaşıyor. Çekiyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor. Daha güçlü çekiyor, yaklaşıyor. Aynen bu şekilde. Direnç gösterdikçe daha güçlü çekiyor ve yaklaşıyor. Aynen bu şekilde yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor ve yapışıyor. Bastırın parmaklarınızı. Artık yapıştı. Artık birbirine yapıştı parmaklarınız. İsteseniz dahi ayıramadığınızı fark edin. Ne kadar denerseniz deneyin, ayrılamadığını fark edin. Aynen bu şekilde. Çok güzel. Şimdi 3, 2, 1 ayırabilirsiniz. Nasıl bir duygu? İlginç değil mi? Harikasınız. Süper. Şimdi ellerinizi serbest bırakabilirsiniz. Çok güzel. Kendinizi çok rahat olduğunuz bir pozisyonda olmanızı istiyorum. Şimdi gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın ve verin. Tekrar nefes alın Bırakın. Tekrar nefes alın. Bırakın. Nefes alış verişinize odaklanın. Nefes alın. Verin. Her nefes alışverişte 10 kat daha derin bir rahatlığa gidiyorsunuz. 10 kat daha derin, rahat ve huzurlusunuz. Her nefes alışverişinizde zihniniz daha dingin, daha sakin. Her nefes alışverişte tüm vücudunuz gevşiyor, kaslarınız gevşiyor. Kendinize tamamen odaklanın. Tamamen rahatlamış ve bu deneyime dalmış hissedin. Dışarıdaki tüm dikkat dağıtıcı şeyleri bırakın ve tamamen bu ana dalın. Zihninizin tamamen rahatlamasına izin verin. Şimdi hissettiğiniz bu rahatlama hissini 2 katına çıkarın. Çok güzel. Birazdan 5'ten 1'e kadar sayacağım. Her sayıyla birlikte bu rahatlama ve odaklanma hali daha derinlemesine dolacak. Kendinizi bir merdivenin tepesinde duruyormuş gibi hayal edin. Ben her sayı söyledikçe o merdivenden bir adım aşağı ineceksiniz. Ve bu kendinizi daha derin bir rahatlama ve odaklanma haline sokacak. Çok güzel. 5. Daha derine gidiyorsunuz. Daha fazla gevşiyorsunuz. Çok rahat ve huzurlusunuz. 4. Kaslarınız, sinirleriniz, tüm vücudunuz daha fazla rahatlıyor. Hissedin. Rahatlığı hissedin. 3. Harika bir iş çıkarıyorsunuz. Daha fazla gevşeme hissi yaşıyorsunuz. Çok güzel. 2. Her nefes alışınız, her kelime sizi daha da rahatlatıyor. Çok rahat ve huzurlusunuz. 1. Bu inanılmaz rahatlama ve odaklanma haline tamamen dalıyorsunuz.
Artık her uyu kelimesini duyduğunuzda uykunun anlamını yeniden keşfedeceksiniz. Bu kelime sizi daha derin bir rahatlama ve odaklanma haline sokacak. Uyu kelimesini duyduğunuzda gözleriniz kapanacak ve bu derin rahatlama haline geri döneceksiniz. Sana ne zaman uyu kelimesini söylersem 10 kat daha derin bir rahatlama haline geri döneceksin. Gözlerin kapanacak ve çok rahat ve huzurlu hissedeceksin. Gözlerin açıkken de sana söylediğim her şey otomatik olarak gerçek olacak. Kabul edecek ve onaylayacaksın. Bunu nasıl çalıştığını göstermek için 3'e kadar sayacağım. 3 dediğimde kendinizi uyanık hissedeceksiniz. Gözlerinizi açacaksınız. 1, 2, 3. Aç gözünü. Süper. Harikasınız. Harika bir iş çıkarıyorsunuz. Derin bir nefes alın ve bırakın. Tekrar derin bir nefes alın. Bırakın. Şimdi uyu kelimesini duyun. Gözlerinizi kapatın ve tekrar bu derin rahatlama haline geri dönün. Daha derin, daha derin, daha derin, daha derin. Daha fazla odaklanmış, çok rahat ve huzurlusunuz. Sana söylediğim her kelimeyle 10 kat daha derine gidiyorsun ve rahatlamış hissediyorsun. Tüm kasların gevşiyor ve rahatlıyor. Ayak ucundan başına kadar tüm kasların gevşiyor, çözülüyor, rahatlıyor. Aynen bu şekilde. Çok rahat ve huzurlu hissediyorsun. Şimdi gözlerin kapalıyken de göz kapaklarını öyle bir rahatlatmanı istiyorum ki onları açamayacak kadar ağırlaşsınlar. Göz kapakların tamamen gevşemesine ve ağırlaşmasına izin verin.
Onları açmayı denediğinizde açamadığınızı fark edeceksiniz. Şimdi bunu deneyin ve göz kapaklarınızın ne kadar ağır ve gevşemiş olduğunu hissedin. Göz kapaklarınız tamamen kapanmış durumda. Çok güzel. Göz kapaklarınız artık açılamaz, birbirine yapıştı. Artık isteseniz de daha güçlü yapışmaya başlıyor. Yapıştığını fark edin. Çok güzel. Birazdan 1'den 3'e kadar sayacağım ve 3 dediğimde göz kapaklarını kolayca açabileceksin. 1, 2, 3. Artık gözlerini açabilirsin. Çok güzel. Harikasın. Şimdi kendi adınızı unutmayı hayal edin. Adınızın zihninizden tamamen silindiğini düşünün. Onu hatırlamaya çalıştıkça hatırlayamadığınızı fark edin. İsminizi unutuyorsunuz. Hatta dilinizin ucunda sıkışıp kalıyor. Ama unutmanın ne kadar güçlü olduğunu hissedin. İsminiz zihninizden silindi ve gitti. Hani anahtarı unutursunuz, arkadaşınız ismi aklınızdadır ama dilinizin ucunda ama hatırlayamıyorsunuzdur. Aynen o şekilde. İsminiz de artık silindi ve gitti. İsteseniz dahi hatırlayamıyorsunuz. Hatırlamaya çalışıyorsunuz. Hatırlasanız dahi dilinizin ucunda söyleyemiyorsunuz. Evet, aynen bu şekilde. Nasıl? Çok ilginç değil mi? Çok güzel. Şimdi 1'den 3'e kadar sayacağım ve isminizi tekrar geri gelecek. 1, 2, 3. İsminiz geri döndü. Artık hatırlayabilirsiniz. Çok güzel. Şimdi tekrar gözlerinizi kapatın ve uyuyun. Rahatlama haline geri dönün. Çok rahat ve huzurlusunuz. Sesime odaklanın ve her kelimem sizi daha derinleştirdiğini fark edin. Daha derine, daha derine, daha derin, daha derin, daha derin bir rahatlamaya geçiyorsunuz. Çok rahat ve huzurlu hissediyorsunuz. Size söylediğim her söz gerçek oluyor. Sorgusuz sualsiz kabul ediyor ve onaylıyorsunuz. Şimdi hayatınızda kurtulmak istediğiniz bir şeyi düşünün.
Bu kaygı, güvensizlik, depresyon, korku ya da bir bağımlılık olabilir. Bu şeyin adını zihninizde tutun. Şimdi zihninizde bir telefon ekranı tuttuğunuzu hayal edin. Telefonunuzun ana ekranında tüm uygulamaları görüyorsunuz. Ancak bu uygulamaların isimleri sizin kişiliğinizi ve özelliklerinizi temsil ediyor. Örneğin sevgi, güç, bilgelik, şefkat, cömertlik gibi olumlu özellikler. Ama bir uygulamada hayatınızdan çıkarmak istediğin o şeyin adı yazıyor. Belki kaygı, belki korku ya da bir bağımlılık. Belki de başka bir şey. Şimdi o her neyse onu görüyorsunuz. Bu uygulamaya dokunduğunuzu hayal edin. Köşesinde küçük kırmızı bir çarpı işareti beliriyor. Bu çarpıya dokunun ve bu eski alışkanlığı ya da özelliği kaldırmaya başlayın. Ekranda bir mesaj beliriyor. Bu uygulama kaldırılıyor. Mesajı izleyin. %25'i tamamlandı. %50'si tamamlandı. %75'i tamamlandı. %100'ü tamamlandı. Uygulama tamamen kaldırıldı. Bu şey artık zihninizden silindi ve gitti. Artık yok oldu. Artık yok oldu. Bunu daha iyi bir şeyle değiştirelim. Şimdi hayatınızda istediğiniz pozitif bir özelliği düşünün. Belki güven, belki huzur, belki sevgi, belki mutluluk, başarı ya da başka bir şey. Bu yeni özelliği zihninizde tutun. Şimdi telefon ekranınızda boş bir yer olduğunu hayal edin. O boşluğa dokunun ve yeni bir uygulama yüklendiğini görün. Yeni uygulama güven, huzur ya da seçtiğiniz herhangi bir şey. Lütfen onu seçin ve yükle tuşuna basın. Evet, ekranda yine bir mesaj beliriyor. Yükleme tamamlanıyor. %25'i tamamlandı. %50'si tamamlandı. %75 ve %100 tamamlandı. Yüklendi artık. Bu yeni duygu, bu yeni özellik zihninizde tamamen Yüklenmiş oldu. Eski şey gitti ve yerine bu yenisi geldi. Bu sizin kim olduğunuzu güçlendiren ve hayatınızı daha iyi hale getiren yeni bir şey. Şimdi hayatınızda bu yeni değişimin yaratabileceği tüm olanakları düşünün. Tüm bu fırsatları hissedin ve bu değişimin sizin için neler yapacağını fark edin. Harika. İnanılmaz hissediyorsunuz. Şimdi sizi bu hipnotik durumdan çıkarmak için 1'den 5'e kadar sayacağım. 1. Vücudunuzda tüm o harika enerjiyi toplamaya başlayın. 2. Daha rahat, daha enerjik, daha huzurlu hissediyorsunuz. 3. Kendinizi harika hissediyorsunuz. Bu inanılmaz deneyimi yaşadınız. 4. Yeni duygular ve değişimler tamamen entegre oldu. 5. Gözlerinizi açın, uyanık, odaklanmış ve harika hissediyorsunuz. Ve işte bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sizin için nasıl geçti? Hipnotize oldunuz mu? Olabildiniz mi? Neler hissettiniz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer bu sizin ilk hipnoz deneyiminizse tebrikler, çok başarılıydınız. Umarım bu deneyim sizin için harika bir başlangıç olmuştur. Bu videoyu beğendiyseniz daha fazlasını yapmam için bana yorum bırakabilirsiniz. Yeni ve heyecan verici içerikler üzerinde çalışıyorum. Takip etmeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hatırlayın, kaderinizi şekillendiren kişi sizsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.